Herkese merhaba arkadaşlar, ben Toprak Yalçın. Bugün sizlerle mükemmel bir video arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Pem'le bir maç kazanırsam mega kutu açacağız arkadaşlar. Mega kutudan bir şey gelir mi pek bilmiyorum. Ondan sonra onun dışında birazcık maçlarda atacağız, atacağız mega kutuyu açmadan önce. O zaman hemen bu maçımızı almaya çalışalım. Eğer alırsak arkadaşlar direkt bitiyor. Direkt olarak mega kutumuzu açıyoruz. Güzel olur. Ne yapıyorsun Lo? Ha o kutusu aktif. Yok yok. Hayır hayır hayır, vazgeçtim vazgeçtim. Dalma bana, dalma. Uf, yalnız çok kastı. Hı. Şu anda iyi. Uf, max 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 max. Uf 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 uf. Niye kasıyor, niye kasıyor, niye kasıyor? Abicim niye kasıyor? Hayır Mortis, lütfen buraya gelme. Mortis lütfen buraya gelme. Mortis, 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 Mortis. Ha, tim olarak dedi. Tamam Mortis, okey. Allah'ım. Allah'ım Mortis'le tim oldum. Hayır Mortis kaç. Kaç Mortis. Ben seni korurum. Mortis lütfen beni öldürme Timiz. Kes sen misin, onu yardıma geliyorum bir dakika. Hayır. Mortis'im öldü. Öleceksin Lu. Acı çekerek öleceksin. Sen çünkü benim arkadaşımı öldürdün. Bunu hak ettin Lu. Ve arkadaşlar artık her türlü maçımızı kazanmış sayılıyoruz. Direkt tek de işi bitirdik. Of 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 of. Bir sakin. Nice. Gel. Ben niye otomatik bastım? Of of, Rico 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 sakin ol. Reisim sen niye bu kadar şeysin ya? Nasıl denir böyle? Güçlüsün. Ee, o ulti gider. Birazdan sen de gideceksin kardeş. Öldün oğlum, öldün, kasma ya. Abi dedik işte o kadar.
Hele bir şükür sonunda arkadaşlar bu görevi de yaptık. Şimdi ben birazcık maç atmak istiyorum mega kutuyu açmadan önce. Yok ya, Piper'la oynamayalım. Bir Emz'le oynayalım ya. Şöyle arka bahçede. Savaş topu arka bahçe, hemen oynayalım. O Mortis ya, <laughs> niye Mortis? Aga bizde de Mike var. Ha, tam Mortis. <laughs> Mortis, Emz. Harbi çok sıkıntı. Bizdeki Mike Mortis öldür. Herhalde. Aga hayır, on altı canım kaldı. Beni Rico aldı ya. Beni Rico aldı. Ve yedik abi golü ya. Aga, aga be. Bizden biri A F K idi. Oğlum bir vuramıyorum ki. Çok hızlı kaçıyorlar. Rico gitme. No Rico no. Uf, çok kasıyor. Çok kasıyor. Tam atlıyorum. İşte bu bir bir. Bakalım geri döndürebilecek miyiz? Maçı. Ha, klonu dondu galiba. Aynen. Aga o kadar aksesuara bastım ben ya. Hayır, Mortis atamaz dem diyecektim. Attı. Olsun arkadaşlar. Sıkıntı yok. Artık mega kutumuzu açabiliriz arkadaşlar. Hemen tıkladım. Bakalım kaç yazacak. yedi yazdı. Arkadaşlar yedi yazdı. İlkine aksesuar. İkincisi Mortis. Evet arkadaşlar, Mortis çıktı. İşte bu be. Karakter çıkardık. Son Byron kaldı değil mi gizemlilerden? İşte bu. Bak Mortis geçen maç bizi bitirmişti. Şimdi bizde Mortis. Uf, yedi yazdı mega kutudan. Nerede bizim Mortis'imiz? İşte bu be. Evet arkadaşlar, artık Mortis'te çıkardığımıza göre bir videonun daha sonuna gelelim. Hepinizi seviyorum. Bay bay.